Bugün dedim kendime arabamı takas edeyim. Üstüne 80 bin TL verebileceğim bir araba bulmuştu kardeşim. Wow, 2015 modelmiş. Hemen arabaya bindim, otogalericiler sitesine doğru gidiyorum. Numaralarını kardeşimden aldım ve geldim Güngör Oto'ya. Sağ olsun galericiler beni limonatayla karşıladılar. Araba da buradaymış, 2015 model. Hemen bakıyorum. Bu arada çok heyecanlıyım. Acaba nasıldır konforu? Kapı açılma sesi biraz tuhaftı ama olsun. Hele önce bir yağına bakayım dedim.
Bunun yağ çubuğu nerede?
Orada olmaz herhalde ya. Yağ çubuğunu koymayı unutmuşlar.
He, odur.
Yağın rengi biraz siyah geldi ama zaten siyahmış. Yani dizel olduğu için normal. Arabanın içine girdim. Bir bakayım. Kontrol ediyorum şimdi. Koltuğu biraz yüksek geldi bana. Neyse, ilk sürüş olduğu için normal herhalde. Arabaya yavaş yavaş alışıyorum zaten. Benim tamirci ustaya göstereceğim bunu. Ekranda bir uyarı var. Lastik basıncını kontrol edin falan. Ve şimdi de ekranda lastik patladı yazıyor. Aşağı indim, lastikleri kontrol ettim. Her şey normal. Neyse, tamirciye geldim. Ustayı çağırdım. Dedim hele bu arabayı kontrol et, nasıldır? Bu araba 2015 model. Vallahi anahtarı da havalıymış ha. Anahtar olmadan da çalışıyor bu arada. Usta hele arabanın kaputunu aç dedi. Kaputunu açtım, usta kontrol ediyor. Hele arabaya gaz ver dedi. Usta sağ olsun arabanın sağını solunu her şeyini kontrol etti. Motor sesi çok iyi dedi. Yani motoru 75 dedi. Ön tampon boyanması lazım dedi. Farların değişmesi lazım dedi. Yani dedi sonuçta ikinci el. Biraz masraf yapman lazım. Bagajı da kontrol etti. Bagaj temiz dedi.
Bagajı temiz.
Peki usta ne diyorsun, benim arabayla takas edeyim mi dedim. O senin zevkine kalmış dedi. Araba fiyatlarından anlamam ama benim gördüğüm budur dedi. Yani adam sonuçta galerici değil. Ben de şimdi kara kara düşünüyorum. Acaba alsam mı almasam mı? Neyse, arabayı çalıştırdım, galericiye doğru devam ediyorum. Ama sanki bu arabada fazla konfor yok. Ama model olarak da benimkinden daha iyi. Benimki 2006, bu 2015. Neyse, geldim galericinin önüne tekrar. Bir yandan Jetta'ya bakıyorum, bir yandan Renault'a bakıyorum. Kararsız kaldım. Neyse, içeri girdim. Sağ olsun beni suyla karşıladı bu defa. Bu arada galerici arkadaşlar da benim arabayı kontrol etmişler. Onlar da tur atıp geldiler yani. Beğendiler mi bilmiyorum ama bize içeriden karpuz da ikram ettiler. Ela valla karpuzun da tadısı hoştu. Neyse, en son muhabbete geldik. Dedim valla benim üstüne verecek param yok. Temiz 2000 model Toros olursa olabilir dedim. En azından belki ben üstüne alırım. Bu defa maalesef ne ben arabayı satabildim ne de karşı taraf benden arabayı aldı. Şimdilik bununla idare edeceğim artık. Gittiği yere kadar lo. Başka bir hikayede görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. La mahavla.